Kim demiş İsveç'te güneş yok, deniz yok diye? Güneşse güneş, denizse deniz. Al sana bir de balık tutan amca. Arkamda yatlarımız, vapurlarımız var ve bu tarafta ise ince kum plajı, Hässelby Strand. Onlar küçük balık tuttular. Här man kan simma och sola sig. Här finns jättefin strand. Buranın sahili çok güzel. İnce kum plajı var. Evden gelirken de peynirli, kıymalı poğaçamızı yanımıza aldık. Gördüğünüz gibi sahil kenarında çocuklarla afiyetle yiyoruz. Tabii ki yanında suyumuz, içeceğimiz, karpuzumuz da var.